Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Zula oynayacağız. İnşallah bugün güzel geçer. Kasmaz, bir şey olmaz. Hadi videoya geçelim. Hadi bakalım, inşallah adamları ağlatırız bugün. Karakterim de şu şekil. Gördüğünüz gibi karakterim dans ediyor. Mevlana gibi. Şimdi yüklenecek galiba arkadaşlar. Arkadan da helikopter geçiyor. Ben de o sıra silahlarıma bakalım. Gördüğünüz gibi. Ama bana AK-47 çıksın, ben çok istiyorum ya. Nerede o AK-47? Abi AK-47 yok. Bir dakika, bu tarafta mıydı? Burada da yok ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar maç bulunmamış. Çünkü giren olmamış maça. Şimdi baştan giriyoruz. Bu sefer oldu. Hayret. Bir dakika, ben kolumu sıvayım. Şimdi gelin buraya. Gelin oğlum buraya. Ana ben niye pompalı aldım? Bir dakika. Aa, bunlar çoktan maça girmiş. Olsun, biz de arkadan devam. Ama bir dakika, benim bu eldivenlerimi çıkarmam lazım. Bir dakika. Eldivenle rahat oynayamıyoruz. Şimdi alayım al olacak. Nerede benim, bir dakika, ben mermi harcamayı sevdiğim için mermimi değiştirdim. Sakince kurbanımı bekliyorum. Kurbağamızı. Burada yalnız çok keskinliler oluyor. Bir dakika, boş verin siz onu. Kusura bakmayın, bildirim geldi bu arada. Hiç kusura bakmayın ne olur. Silah alacaktım da alamadım. Şimdi bu geberdiğine göre bir terörist var. De diyelim. Lan onu bize duvar mı attı? Onu bize bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Onu bize duvar atamaz. Çünkü duvar hareket etmiyor. Bir dakika arkadaşlar, bunun biraz sesini kısayım. Evet, bu bir katliam. İngiliz anahtarı çok güzel. Silaha bak maşallah. Oyun bug'a girdi. Adamı 40 senedir vuramıyor. Ve adamı bombalayarak geberttik.
O sıktı bana. Bir dakika, benim bu silah almam lazım. Bu silah daha iyi bence arkadaşlar. Çünkü şey var. Şimdi buraya merdiven. Of Allah seni. Bekle. Selam yazacağım sana. Antalya'dan Ahmet Usta'nın selamı var sana, haberin yok. Ben galiba Zula oynayamıyorum. Birkaç günden beri girmiyorum. Oyunu unutmuşum arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anam arkadaşlar, terörist var arkadaşlar. Aldım. İn aşağı, in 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 in. İn aşağı in. Nerede o? Vallahi orada. Allah kahretmesin ya. Ben burada da yoklar. Çok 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 çok. Şimdi kurbağamız. Gene bir makara yapalım. Ben buraya pussam olmaz mı acaba, pussak? Ve burada da keskiciler yoksa. Arada çünkü keskiciler geliyor. Her an bakın arkadaşlar, şuralardan bomba yiyebiliriz. Bu taktik kimse de yok. Namertler. Aşağıda terörist var. Kesin o buraya bir uğrar. Selamun aleyküm aleyküm selam demeden geçmez. Bana ne göründüyse. Hadi bunu alalım. Bu daha iyidir en azından. Abi gerçekten silahta da böyle bir kalite yokmuş ha. Kalite akıyor, kalite. O mu beni vurdu, ben mi onu vurdum hiç belli değil bu ara. Bunu aldım. Bu ara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani abone olun ki terörist öldürelim. Bakın mesela biriniz video like atmış ki adam vurdu. Kim çıktı o like'tan? Kim çıktı? Kim çıktı o like'tan? Vallahi like'tan çıkanı ben güzelce like'larım da. Gelin aga.
Maçı kaybettin.
Maçı kaybettin. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi ben bir tur daha yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü zamanımız yetmiyor. Videoda daralıyor. Kasa mı açacağız lan? Bir tur daha yapalım mı? Bir tur daha yapardım da arkadaşlar zamanımız yetmiyor. Tabletimin şarjı da az. Bu arada arkadaşlar sizleri seviyorum. Kanalıma şuradan abone ya da şuradan abone ve like atmayı unutmayın. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Nerede kalacağınızı biliyorsunuz.